Peki şimdi Uğurkan Erez seni veliaht ilan etti. Bu tabii sana doğal olarak da büyük bir sorumluluk getiriyor. Çünkü veliaht olmak demek bu defile ve moda dünyasının bir yerde geleceği olmak demek.
Evet.
Yani sen bu işin geleceğisin artık. Sen ne hayal ediyorsun?
Şöyle, tabii ki istiyoruz defile yapmak, işlerimize daha iyi noktalara gelmek, daha iyi isimlerle çalışmak, yurt dışında yapmak.
Hı hı.
Ben mesela geçen sene Prag'da bir defile organizasyonu olacaktı.
Hı hı.
Ona gitme hayaliyle böyle ama maalesef pandemi girdi. Gene 2020 o konuda bile etkileyen bir durumdur.
Hı
Tabii bu arada Prag'da geçen sene 2020'de bir defile yapacaktım. Kısmet olmadı. Benim için çok güzel olacaktı. Türk Günü adı altında bir defile olacaktı. Nasip değilmiş, olmadı.
hı.
İnşallah ilerleyen senelerde olur. Tabii yurt dışında bir şeyler yapabilmek hepimizin hayali. Yani ama ben Türkiye'de de bir şeyler, iyi şeyler yapmak istiyorum. Yani sadece, ama dediğim gibi biraz maddiyat önemli burada. Yani çok, çünkü bir defile yaptığınız zaman o kadar çok insanla çalışıyorsunuz ki çok iyi bir şey gerekiyor. Desteklemek, yani maddi olarak bir güç gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden de mesela Victoria's Secret defileleri yapılıyor. Büyük maliyetli işler.
Evet.
Ciddi maliyetli. Çünkü dünyanın en iyi modelleri seçiliyor. Ama baktığınızda iki parçadan oluşan şeyler. Ama orada sahne, prodüksiyon, en büyük şey bana göre de aksesuardır orada. Aksesuarlar, yani Türkiye'de yani düşünsene dev kanatlar, dev çiçekler, kolyeler, o bu. Bir de çok büyük starlar çıkıyor, şarkıcılar çıkıyor.
Hı hı.
Onların canlı performansında oluyor.
O iş bayağı işin şov noktası artık defileden ziyade.
Ama zaten defile şov değil midir?
Tabii evet doğru.
Şovdur.
Hı hı, tabii.
Şovdur. O da bir şekilde öyle yapıyor, öyle kendi gündeme getiriyor ama büyük bir prodüksiyon işi, büyük bir maliyet işi. O kadar bütçe ayrılsın Türkiye'de neler yapılmaz.